Merhaba Yeşil Sınıfı. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sınıfta yaptığımız birçok şeyi çok özledim. Ee, bunlardan biri de sizlerle birlikte matematik çalışmak, sayıları öğrenmek, sayılarla birlikte tekrar yapmak. Şimdi sizlerle haydi gelin bakalım onar onar sayma ve ikişer ikişer saymayı hem sayalım hem yazalım, olur mu? Haydi gelin bakalım, bana yardımcı olun, olur mu? Evet, on, yirmi, otuz, sizlerden de duyuyorum. kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz. Hepiniz harikasınız. Evet, hadi gelin şimdi ikişerli saymaya başlayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi. Haydi çocuklar, sizler de anne ve babalarınıza onar onar ve ikişer ikişer saymayı ve yazmayı öğretin, olur mu? Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.